Güne başlarken ayna karşısında kendi kendinize, kendimi seviyorum ve onaylıyorum, diyerek güne başladığınızda kendini sevmek fikri düşüncesi size neler hissettiriyor? Bedeninizdeki değişimi fark edebildiniz mi? Bazılarına başlarda aynada kendi kendine kendimi seviyorum demek bile zor gelebilir. Hatta komik saçma neyimi seveceğim diye aklına değişik kötü düşünceler getirebilir. Oysa ki insanın ilk önce kendini sevmesi gerekir. Mutlu olmak istiyorsak ve sorunları ortadan kaldırmak istiyorsak. Yine yeniden kendimizi sevmeliyiz tekrar tekrar her gün en az on defa tekrar kendimi seviyorum ve onaylıyorum demeli, öyle hemen ilk seferde pes etmemeli. Belki ilk denemede hemen söyleyebilir, belki de birkaç kez denedikten sonra aynayı fırlatarak vazgeçen olabilir. Bazı insanlar hiç söyleyemiyor bile, bu da henüz değişime hazır olmadıkları için geçmişte takılıp kaldıkları inanç kalıplarını aşmakta zorlandıkları için ve belki de kendi kendinizi suçlamaktan kendinizi sevmekte zorlanıyor olabilirsiniz. Sizi kendini sevmekten alıkoyan düşünce kalıbı nedir? Kendinizi affetmeniz gerekirken sürekli suçluluk duygusu ile geçmişin üzerinizdeki yük olan o inancınız ağır basıyor olması bir yerlerde mutluluğunuzu engelleyen geçmiş düşüncelerinizden artık arınmanın, kurtulmanın zamanı gelmedi mi? Kendimi affediyorum ve seviyorum demeye başlayarak geçmişteki olumsuzluk veren inancınızı nereden kaynaklandığını bularak sorunun kaynağına inebilir. Sorununuz her neyse geçmişten kalan dün geçen ay geçen yıl on yirmi yıl ne kadar geçmiş olursa olsun geçmişin acı veren her düşüncesinden inancından kurtarmak için kendinize şans vermenin zamanı. Hadi artık kendimi seviyorum ve affediyorum diyerek sorunun etkisinden kurtulabilir, yeniden yüklerinizden size kendinizi yalnız mutsuz sevilmeye layık olmayan birisi olduğunuzu düşündüren inanç kalıpları yani yüklerden kurtulmanızın vakti geçmeden hadi kendinizi affetmeyi, geçmiş hatalardan suçluluk duygusundan kurtulmaya ve yeniden sevilen mutlu ilişkilerde başarılı istediğiniz gibi bir hayat yaşamak için başlangıç yapabilmek için. Beni izleyebilirsiniz, takipte kalarak videoları beğenebilir, paylaşabilirsiniz ve adım adım değişmeye, iyileşmeye izleyip takipte kalabilirsiniz.